Barbarlarla savaşıyoruz. Seni burada yok ederim.
Osman Bursa'daymış.
Osman!
Herkese selamlar arkadaşlar. Kuruluş Osman efsane bir bölümle ekranlara gelmeye hazırlanıyor. Peki yeni bölümde neler olacak? Şeyh Edebalı Moğolların pususuna düşüyor. Yara alan Şeyh Edebalı yaşayacak mı? İsmihan Hatun'u hançerleyen Mahlun Hatun'a ne olacak? Bu ayrıntılara değineceğimiz analiz videomuza. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Trende Haber. Analiz videomuza geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Sizi daha fazla uzatmadan Kuruluş yeni bölüm analiz videomuza dilerseniz geçelim. Nayman'ın Bursa Tekfur'undan yardım isteyeceği haberini alan Osman Bey Bursa Tekfur'unu uyarmak için Bursa'ya gidiyor. Bunun haberini alan Nayman ise çılgına dönüyor. Fragmanda da görüldüğü üzere bir detay daha var. Fragmanda Tekfur'un konuşması sanki Osman Bey'e değil bence, çünkü Osman Bey karşısındayken Bursa Tekfurullah'ın o denli cesaretli konuşacağını düşünmüyorum. Yıllardır sizin gibi barbarlarla uğraşıyoruz. Sözü Tekfur'un Osman Bey'in geldiği zamandaki konuşması olmadığını düşünüyorum ben. Öte yandan Moğolların Şeyh Edebalı'ya saldırdığı ve Şeyh Edebalı'nın yaralandığı biliniyor. Peki Şeyh Edebalı bu saldırıdan kurtulabilecek mi? Şeyh Edebalı bu saldırıdan kurtulsa bile yeni sezonda dizide olmayacağı söyleniyor. Yani Şeyh Edebalı ölerek veya uzak bir yere giderek diziden ayrılacaktır. Evet arkadaşlar, diziden yaprak dökümü sadece Şeyh Edebalı'yla olmayacaktır. Turgut Bey'in de diziye şehit olarak veda edeceği düşünülüyor. Şeyh Edebalı ve Turgut Bey diziye veda etmesini istiyorsanız videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ve diğer bir konu ise Mahlun Hatun çıkan bir tartışmada yanlışlıkla İsmihan Hatun'u hançerliyor. Bu olayı öğrenen Sultan Alaaddin Mahlun Hatun'u tutuklatabilir arkadaşlar. Kuruluş Osman tam anlamıyla aksiyon dolu bir bölüm ile ekranlara gelmeye hazırlanıyor. Bu bölüm kaçmaz arkadaşlar, kaçırmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kuruluş Osman analiz videomuzun maalesef burada sonuna geldik. Bir sonraki Kuruluş Osman analiz videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.